Eskiden kar yağardı Erzurum'a. Torpak damlarda sırt sırta yaşardık. Sabahın kalkar, damlarımızı kürüdük ya Allah. Kardan tayalar olurdu mehlelerin önünde. Tüneller açar, yola kavuşurduk. Eskiden kar yağardı Erzurum'a. Henüz ayrılmamıştık, henüz bölünmemiştik. Aynı mahalledeydik. Zengini, fakiri, esnafı, yoksulu bir arada birdik toprak damlarda omuz omuza sımsıcak. Ve kar yağardı Erzurum'a bembeyaz lapa lapa.
Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum, çaresiz dişimi sıktım gidirem hey. Ele gafillerden darbe yedi gururum. Kaderime boyun büktüm gidirem hey. Ele gafillerden darbe yedi gururum. Kaderime boyun büktüm gidirem hey. Gidirem hey.
Henüz bölünmemiştik. Henüz ayrılmamıştık. Henüz icat olmamıştı kooperatifler, siteler, dübleksler, tripleksler, olmaz olası karton piyerler. Gariban sıkışınca kime gideceğini bilir. Zengin kimi gözeteceğini bilir. Esnafla memur gül gibi geçinir giderdi. Ve kar yağardı Erzurum'a bembeyaz lapa lapa. Henüz ayrılmamıştık. Henüz bölünmemiştik. Memurlar bir kooperatife, esnaflar bir siteye, zenginler düblekslere, triplekslere, garibanlar geber ulan gece kondurala kalmamıştı. Ve kar yağardı Erzurum'a bembeyaz lapa lapa. Henüz fakir zengini hırsızlıkla, zengin fakiri tembellikle suçlamazdı. Çünkü kar yağardı lapa lapa, çünkü kar yağardı bembeyaz. Çünkü karın temizi yüreklerimize vurmuştu.
Sırtıma verdiler sitem yükünü, elle bilsin sebeplerin kökünü. Oğul 50 yıldır bekledik ekini, harmana dökmeden yaktım gidirem hey. El 50 yıldır bekledik ekini, harmana dökmeden yaktım gidirem hey. Gidirem hey.